Şimdiye kadar dökme demirler ile ilgili 3 saat ders yaptık. Bu dersimizde genel bir değerlendirme yapacağız. Dökme demir seçimi hakkında konuşacağız. Dökme demirlerin belirgin özellikleri şunlar. 1. Lamel grafitli dökme demirler. Titreşim ve ses sönümleme özelliği en iyi, yani damping özelliği, üretimi ve işlenmesi kolay. Küresel grafitli dökme demirler. Dayanım ve süneklik kombinasyonu iyi. Osferritik küresel grafitli dökme demirler yüksek dayanımda iyi süneklilik özelliği. Küresel grafitli dökme demirler ile kıyasladığımızda aynı süneklilik değerinde yaklaşık 2 kat dayanım gösteren malzemeler. Ferritik dökme demirler yüksek sıcaklık korozyonu, oksidasyon direnci ve korozyon direnci iyi olan malzemeler. Temper dökme demir ince parçaların 1,5 milimetreye kadar dökülebiliyor. Dökümü için en uygun malzeme. Vermiküler dökme demir ısı iletkenliği, dayanım ve süneklik kombinasyonu en iyi. Bundan dolayı egzoz manifoldları ve motor gövdeleri için uygun bir malzeme. Beyaz dökme demirler abrazyon aşınması en iyi olan dökme demirler. Ostenitik dökme demirler korozyon, yüksek sıcaklık, düşük sıcaklık, düşük ısılgenleşme özelliği olan malzemeler. Bu özellikler bütün kaliteler için geçerli değil. Her birisi için ayrı ayrı kalite var. ISO 10809-1 2009 standardında dökme demirlerin karneleri veriliyor. 5 rakamı en iyi olduğunu gösteriyor. 0'dan 5'e kadar sıralama yapılmış. Burada bu dökme demirlerin çekme dayanımı, akma sınırı, kopma uzaması, çentik darbe tokluğu, düşük sıcaklık özelliği, ısı iletkenliği, ısıl genleşme, abrazyon aşınması, korozyon direnci, ısı direnci, işlenebilirlik ve kaynaklanabilirlik özellikleri kıyaslanmış. Kabaca inceleyecek olursak 5 olarak değerlendirilen özellikler çekme dayanımı 5 olan osferritik küresel grafitli dökme demir. Yine aynı şekilde akma sınırı 5 olan osferritik küresel grafitli dökme demir.
Süneklik özelliği 5 olan küresel grafitli dökme demir. Isı iletkenliği 5 olan yine lamel grafitli dökme demir. Isıl genleşme katsayısı 5 olan yok. 4 olan ostenitik dökme demir. Abrazyon aşınması en iyi olan beyaz dökme demir. Korozyon direnci en iyi olan iki tane malzeme beyaz dökme demir ve ostenitik dökme demir. Isı direnci en iyi olan 4 ile gösterilmiş ostenitik dökme demirler. İşlenebilirliği en iyi olan lamel grafitli dökme demirler. Kaynaklanabilirlik hepsi için 4 ve 5 yok. Görüldüğü gibi 3, 2, 1 olarak sıralanmış. Standartta verilen değerlerden bir Excel çizelgesi oluşturdum ve iyiden kötüye doğru özellikleri sıraladım. Çekme dayanımı ve akma sınırı en iyi olan osferritik küresel grafitli dökme demir. Ondan sonra küresel grafitli dökme demir geliyor. Onun arkasından da temper dökme demir geliyor. Kopma uzaması en iyi küresel grafitli dökme demir. Ondan sonra temper dökme demir, osferritik küresel dökme demir ve ostenitik dökme demir geliyor. Çentik darbe tokluğu özelliği 5 olan ve 4 olan yok. 3 olanlar var. Küresel grafitli dökme demir, temper dökme demir, beyaz dökme demir ve ostenitik dökme demir. Isı iletkenlik katsayısı en iyi olan lamel grafitli dökme demir. Ondan sonra vermiküler grafitli dökme demir. Isıl genleşme özelliği en iyi olan ostenitik dökme demir. Bu %35 nikelli olan dökme demir. Diğerleri 2 ve 1 var. Abrazyon aşınmasına en iyi dayanıklı dökme demir, beyaz dökme demir. Ondan sonra da osferritik küresel grafitli dökme demir geliyor. Korozyon direncine en iyi dayanıklı beyaz dökme demir ve ostenitik dökme demir gelmiş. Isı direnci en iyi olan ostenitik dökme demir ve ondan sonra lamel grafitli dökme demir. Standartta ferritik dökme demirleri almamış. Dolayısıyla ben de buraya almadım. İşlenebilirlik en iyi lamel grafitli dökme demir. Ondan sonra diğer dökme demirler geliyor. Kaynaklanabilirlik en iyi iki tane küresel grafitli dökme demir ve temper dökme demir var. Onlar da 3 puan verilmiş.
Bütün özellikleri en iyi malzemeyi bulmak mümkün değil. Tasarımcı mühendisler olarak özelliklerden birisini veyahut da ikisini tercih edip diğer özelliklerini malzemenin katlamamız gerekiyor. Bu dersimizle beraber dökme demirler hakkındaki derslerimiz bitiyor. Size iyi günler dilerim. Umarım size faydalı olmuştur.